Bence hepimiz delirdik. Sen kendi adına konuş diyen herkes de delirdi. O aklı başında gözüken, aklı başında cümleler kuran herkes de delirdi. Çünkü hani yani hayatın akışında e, bu kadar çeşitli duyguya e, ve bu kadar çeşitli, yani bu kadar çabuk değişime e, ayak uydurmak, anlık değişimlere ayak uydurmak gerçekten delice bir şey yani. Sabah uyanıyorsun, biri öldürülmüş ama öbür taraftan kahveni içiyorsun, arkadaşın arıyor, bir şeylere gülüyorsun, sonra Instagram'a giriyorsun, bir şey paylaşsan, paylaşmasan, yani çok tuhaf. Sonra biri ölüyor, bir tane daha resim geliyor önüne. Bu da kaybolmuş diye. Sonra onu koyuyorsun. O da ölü bulunuyor. Bu sefer onun resmini kaldırıyorsun. Sonra sosyal medyada o resim dönmeye başlıyor. Ama bir şekilde kendi hayatına bakıyorsun. Ya bu kadar duygu değişimleri, bu kadar ani geçişler, delilik hali. Yardım etsinler bize ya biraz. Gerçekten yardım etsinler yani. Bu şekilde nasıl yaşanır bilmiyorum ki. Bu kadar hem bir şey olmamış gibi yaşıyorsun, hem bir şey var, bir şeyler oluyor. Bir şey olmamış gibi yaşamamak mümkün değil. Yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun, çalışıyorsun, üretiyorsun, eğleniyorsun, gülüyorsun. Öbür taraftan bunlar oluyor. Anlık ağlıyorsun, üzülüyorsun, acı çekiyorsun. Sonra birdenbire hayatın akışına tekrar giriyorsun falan. Delilik hali gerçekten. Delirerek öleceğiz bence. Gerçekten. Çünkü bilmiyorum.